İnfaz düzenlemesi kabul edildi. Peki bu infaz düzenlemesi neleri içeriyor ve kimleri kapsıyor? Evden hemen anlatalım. Yoğun mesailerin ardından af yasası olarak da bilinen infaz düzenlemesi meclisten geçerek yasalaştı. Terör, cinayet, uyuşturucu ve cinsel suçlar kapsam dışı bırakıldı. Koronavirüs salgını nedeniyle açık ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlülerle denetimli serbestlik tedbiri uygulanan hükümlüler 31 Mayıs 2020'ye kadar izinli sayılacak. Salgının devam etmesi halinde bu süre 2 aylık sürelerle 3 kez uzatılabilecek. Ağır hastalık, engellilik veya hayatını yalnız idame ettiremeyen 65 yaşını bitiren hükümlüler de denetimli serbestlikten yararlanacak. Yaş düzenlemesine daha detaylı bakacak olursak 65 yaşını bitirmiş kişilerin mahkum oldukları toplam 1 yıl, 70 yaşını bitirmiş kişilerin mahkum oldukları toplam 2 yıl, 75 yaşını bitirmiş kişilerin ise mahkum oldukları toplam 4 yıl veya daha az süreli hapis cezasının konutunda çektirilmesine infaz hakimi tarafından karar verilebilecek. Teklifle çocuk hükümlünün 15 yaşını dolduruncaya kadar ceza infaz kurumunda geçirdiği bir gün 3 gün olarak, 18 yaşını dolduruncaya kadar ceza infaz kurumunda geçirdiği bir gün ise 2 gün olarak kabul edilecek. Bu değişiklikle hamile ya da doğurduğu tarihten 1 yıl 6 ay geçmeyen kadınlar bırakılacak. Konutta infaza karar verdikten sonra çocuk ölmüş veya başka birine verilmiş olursa infaz hakimi konutta infaz uygulamasına ilişkin kararını kaldırabilecek. Teklifle hükümlülerin mazeret iznini kullanabilmesi için ceza infaz kurullarında iyi halli olarak geçirmesi gereken sürede kısalıyor. Hasta ziyareti amacıyla verilen mazeret izin hakkı 2'ye çıkarılıyor. Düzenleme ile hükümlülere verilen özel izin süresi 3 günden 7 güne çıkartılıyor. Hastalık veya doğal afet gibi zorunlu hallerde bu izinler birleştirilerek kullanılabilecek. İzinden dönmeyen veya 2 günden fazla bir süre geçtikten sonra dönen hükümlülerle firar eden hükümlülere bir daha izin verilmeyecek. Düzenleme ile ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum edilmiş olanlar 30 yılını, diğer süreli hapis cezasına mahkum edilmiş olanlar cezalarının yarısını infaz kurumunda çektikleri takdirde koşullu salıvermeden yararlanabilecek. Düzenleme ile birlikte denetimli serbestlik 3 yıla çıkarken bazı cezalar da artırıldı. Örgüt kuranlar veya yönetenlerin aldıkları hapis cezası 4 yıldan 8 yıla çıkarıldı. Kazanç elde etmek amacıyla başkasına ödünç para veren kişi 2 yıldan 6 yıla kadar hapis ve 500 gün adli para cezasıyla cezalandırılacak. Hükümlünün denetimli serbestlik müdürlüğüne başvurma süresi Covid-19 nedeniyle 5 gün yerine 1 Ocak 2021 tarihine kadar 25 gün olarak uygulanacak. Salgının devam etmesi halinde bu süre 2 ayı geçmemek üzere 3 kez uzatılabilecek.